Herkese günaydın. Ben çocuk uzman hekimiyim ve bu pandemi döneminde acilde aktif hasta bakan bir hekimim. Dün gece acilimizde bir hasta yakını vardı. Bu bir anne. Çocuğunun tahlilleri yapılıp tanısı kolayca konduktan sonra tedaviye almak istedim ve tedavi alanını eline yazıp bir kağıda verdim. Söyledim de. Sonra anne içeri girerken de yardımcı sağlık personeline oldukça öfkeliydi, sebepsiz. Dışarı çıktığında da muhtemelen onlara sormak istemedi, sormadı ya da yanlış yere gidip geri döndüğünde de ortalığı birbirine kattı. Tabii ki en başta ben, doktoru olan ben ve tabii ki diğer ekip arkadaşlarım işitmediğimiz hakaret, tehdit ve küfür kalmadı. Ama söylediği bir şey var. Dedi ki, devletin doktoru değil misiniz, size mi güveneceğim, Allah kahretsin. Yani devletin doktoruyuz, evet. Aylardır da bu şekilde canla başla çalışıyoruz. Biz zaman zaman bazı şeylerden yakınıyoruz, doğru, ama hiçbir şey bizi böyle hasta ve hasta yakını zorbalığı kadar demotive etmiyor ve üzmüyor da. Ben bunun aksini söyleyen bir tane hekim arkadaşımı görmedim, duymadım. Tabii ki yasal olarak gereken her şeyi ben de yaptım. Ama bu benim yanımdaki ekip arkadaşımı yalnız bırakıp 2-3 saat boyunca bu adli işlemlerle uğraşmama sebep oldu. Yani aslında nereden baksak herkese zarar. Ama ben anlamıyorum. Yani dayanmakta da güçlük çekiyorum. Tüm arkadaşlarımın da böyle olduğunu görüyorum, biliyorum. Bu düşmanlığın, bu rahatlığın, bu saygısız özgüvenin nereden geldiğini anlamak mümkün değil. Diyebileceğim başka bir şey yok.